Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi bir sınavlarında çıkacak S R C sorularını değerlendirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. S R C iki ve S R C birden özellikle çıkabilecek tür soruları derledim. otuz adet soru. S R C bir ve iki sınavlarında kalmak istemiyorsanız öncelikle üyeler için hazırlamış olduğum sorulardan da faydalanmak için katıl butonuna tıklayarak kanala katılabilirsiniz. Bundan önce atmış olduğum uygulama ve yazılı sınav sorularını çözerek yüzde yüz başarı elde edebilirsiniz. Hepinize gireceğiniz sınavlarınızda başarılar diliyorum. Sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Evet, öncelikle S R C nedir? S R C, Karayolu Taşıma Yönetmenliği kapsamında faaliyet gösteren sürücülerin alması gereken mesleki yeterlilik belgesidir. S R C beş çeşittir arkadaşlar. S R C bir uluslararası yolcu taşımacılığı. S R C bir alanlar S R C ikiden muaf sayılıyor, bilginiz olsun. S R C iki yurt içi yolcu taşımacılığı. S R C üç uluslararası yük ve kargo taşımacılığı yapacakların alması gereken mesleki yeterlilik belgesidir. S R C üçü alanlar S R C dördü de almış sayılıyorlar arkadaşlar. S R C dört ise yurt içi yük ve kargo taşımacılığı yapacakların alması gereken mesleki yeterlilik belgesidir. S R C beş A D R temel tank tehlikeli madde taşımacılığı yapacakların alması gereken mesleki yeterlilik belgelerine belgesine de S R C beş diyoruz arkadaşlar. Evet. Sorularımıza başlıyoruz. Önemli sorular sizlere de mutlaka çıkacak arkadaşlar. Sürücüsü dahil oturma yeri on sekiz koltuğu aşan taşıtlara ne denir? A. Otobüs, B. Minibüs, C. Otomobil, D. Kamyonet. on sekiz koltuğu aşan taşıtlara otobüs deniyor arkadaşlar. Cevabımız Adana seçeneği. on yediye kadar, yani bir artı on altı on yediye kadar olanlar minibüs, bir artı sekiz dokuz koltuk sayısı olan ise otomobildir. üç buçuk tondan az yük taşıyan ise kamyonettir. İkinci sorumuz trafik sorusu. Şekildeki trafik işareti neyi ifade eder? A. Mecburi asgari hız sonu. B. Tehlikeli çıkış hızı. C. Mecburi asgari hız. D. Azami hız sınırlaması. Evet. Bakın arkadaşlar, şekil mecburi asgari hız sınırını bize gösteriyor. Ceyhan seçeneğimiz doğrudur. Üçüncü sorumuz yine trafikte, ehliyette de, ehliyet sorularında da çıkıyor. Şekle göre bir numaralı araç sürücüsü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Bakın bir nolu araç sürücüsü için A. Öndeki aracın geç işaretine uymalıdır. B. Hızını artırarak öndeki aracı geçmelidir. C. Takip mesafesine uyarak bulunduğu şeridi izlemelidir. D. Öndeki araca takip mesafesinden daha fazla yaklaşmalıdır. Buradaki püf noktamız arkadaşlar bakın e, araçların arasındaki devamlı çizgiden kaynaklanıyor. Bakın arkadaşlar, devamlı çizgide iki araç, bir nolu aracı soruyor bize. Önündeki araçla arasındaki takip mesafesini koruyarak evet bulunduğu şeridi izlemesi gerekir. Ceyhan seçeneğimiz burada doğrudur. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuz, otoyolda yolcu taşıyan otobüs hızı yüz kilometre yol almaktadır. Yüzde gitmektedir azami hızı. Bu otobüsün kuru havada ve yeterli görüş mesafesine sahip durumdayken güvenli takip mesafesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Güzel bir soru bakın arkadaşlar. Yine bize neyi sormuş? Takip mesafesini, yani takip mesafesi neydi? Hızın yarısıydı. Evet, burada yüzle giden bir araç sürücüsü önündeki araçla arasındaki takip mesafesi kaç olmalıdır dediğinde bakın elli olmalıdır. Denizli seçeneğimiz doğrudur. Beşinci sorumuz, şekildeki trafik kazası aşağıdakilerden hangisine uyulmaması sonucu meydana gelmiş olabilir?
Bakın iki araç kavşakta kazaya karışmışlar. Sebebi nedir diyor arkadaşlar. Takip mesafesine. B. Kavşaklardaki geçiş hakkına. C. Öndeki aracı geçme kuralına. D. Farların kullanılacağı yer ve hallere uyulmadığından dolayı. Burada da arkadaşlar dikkat edin, kavşaklarda geçiş hakkı kuralına uyulmadığından kaynaklanmış. Evet. Dur levhası var. Bakın burada dur levhasına uyulmadığı için e, burada asli kusurlu sayılıyor sağdaki araç. Evet, kavşaklarda geçiş hakkı kuralına uyulmadığından asli kusurlu bir kazaya karışılmış. Evet, Bursa seçeneğimiz doğrudur. Altıncı sorumuza bakalım. Yine güzel bir soru, sınavlarda sık sık geliyor. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre tarifeli taşımacılıkta taşımanın başladığı kalkış noktası ile bittiği varış noktasındaki yerleşim yerlerini ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Taşıma güzergahı. B. Taşıma hattı. C. Taşımacılık. D. Taşıma. Bakın, taşımanın başladığı kalkış noktasıyla bittiği varış noktasındaki yerleşim yerlerini ifade eder diyor. Burada taşıma hattıdır. Doğru seçenek altıncı sorumuzun cevabı. Evet, Bursa seçeneğidir. Evet, hemen yedinci sorumuza geçebiliriz. yedinci sorumuz, el freni çekik vaziyette unutulup yola devam edilirse aşağıdaki arızalardan hangisi meydana gelir? A. Kam mili ısınır, fren tutmaz. B. Krank mili ısınır, fren tutmaz. C. Frenleme sisteminin hidroliği azalır. D. Kampanalar ısınır, fren tutmaz. El freni çekik vaziyette unutulup yola devam edilirse arkadaşlar kampanalar ısınır, araç fren tutmaz seçeneğimiz Denizli seçeneği doğrudur. Sekizinci sorumuza geçebiliriz. Sık sık yine sınavlarda gelen bir soru. Artan hız sonucunda sürücünün görüş açısının azalmasına ne denir? Refleks kaybı, intikal kaybı, görüş kaybı, hız körlüğü. Evet, artan hız sonucunda sürücünün görüş açısının azalmasına Hız körlüğü denir. Hız arttıkça karşıdaki cisimleri göremeyiz arkadaşlar. Evet. Hız körlüğünün artan hız sonucu görüş açısının azalmasını sormuşlar bize. Deniz seçeneği doğrudur. Evet, hemen dokuzuncu sorumuza geçebiliriz. dokuzuncu sorumuz, karayollarında trafiğe çıkarılacak araçlarda yüklü ve yüksüz olarak azami yükseklik kaç metredir? Karayollarında biliyorsunuz ki yüklü ve yüksüz azami yükseklik kaç metredir dediğinde iki buçuk, üç seksen dört, dört yirmi. Ee, yükseklik arkadaşlar karayollarında azami dört metredir. Ee, genişlik ise en fazla iki elli beştir, bilginiz olsun. Evet. Burada Ceyhan seçeneği doğrudur. onuncu sorumuz, ilk yardımda turnike uygulaması nedir? Turnike uygulamasını soruyor burada. Bakın dikkat edelim. A. Kanama yerine gazlı bezle basınç uygulanmasıdır. B. Kanayan yer ile kalp arasındaki tek kemik üzerinden sıkma bağı uygulanarak kanama durdurma yöntemidir. C. Kanayan yerin alt kısmına basınç uygulanarak kanama durdurma yöntemidir. D. Kişinin kanama bölgesini kalp seviyesinden yukarı kaldırarak kalbin kanama bölgesine olan basıncını azaltma yöntemidir. Tabi burada arkadaşlar kanayan yer ile kalp arasındaki tek kemik üzerinden sıkma bağı uygulanarak kanama durdurma yöntemidir. Turnike yöntemi. Burada Bursa seçeneğimiz doğrudur. on birinci sorumuz yine güzel bir soru, sınavlarda sık sık gelebiliyor. Trafik sorularında da çıkıyor arkadaşlar. Bu sorumuz şekle göre bir numaralı, numaralı araç sürücüsü ne yapmalıdır? Hemen bakalım. Bir nolu araç sürücüsü A. Hızını artırmalıdır. B. iki numaralı aracın geçişini beklemelidir. C. iki numaralı aracı ikaz ederek durdurmalıdır. D. Dönüş sırasında bir gözcü bulundurmalıdır. Bakın burada bir nolu araç sürücüsünün önünde tali yol işareti var arkadaşlar. Bakın tali yol ne demek? Bekle, karşındaki araca yol ver demektir, değil mi? iki numaralı aracın geçmesini beklemesi gerekiyor. Bursa seçeneğimiz burada doğrudur. on ikinci sorumuza bakalım. Kısaca trafik sigortası olarak adlandırılan sigorta ile kasko sigortası arasındaki farkları gösteren aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Evet. Yani bize burada neyi soruyor arkadaşlar?
Sigorta, trafik sigortası ile kasko sigortası arasındaki fark, farkı soruyor. Evet, birisi yanlış. A. Kasko sigortası isteğe bağlıdır. B. Trafik sigortası zorunludur. B. Trafik sigortası sorumluluk sigortasıdır. Kasko sigortası mal sigortasıdır. C. Kasko sigortası zorunlu sigortadır. Trafik sigortası isteğe bağlıdır. D. Trafik sigortası sigortanın üçüncü şahıslara verdiği zararı, kasko sigortası ise sigortalının zararını karşılar. Evet, burada bize arkadaşlar yanlış olanı soruyor bakın. Yanlış olanı soruyor. Kasko sigortası zorunlu sigortadır. Bakın burada. Zorunlu sigorta değildir arkadaşlar. İsteğe bağlıdır. Trafik sigortası tam tersi isteğe bağlı değildir. Zorunludur. Evet, burada yanlış olan Ceyhan seçeneğidir. on üçüncü sorumuz. Normal hava ve yol şartlarında takip mesafesi aracın iki saniyede kat ettiği mesafe kadardır. Aşağıdaki yolların hangisinde takip mesafesini artırmak gerekir? A. Sisli yollarda, B. Bölünmüş yollarda, C. Otoyollarda, D. Asfalt yollarda. Evet, takip mesafesini hangi yollarda artırmalıyız demiş arkadaşlar. Bu tabii ki sisli yollarda artırmamız gerekir. on üçüncü soru. on dördüncü sorumuz yine güzel bir soru. Sınavlarda sık sık geliyor. Lastik hava basıncını neye göre ayarlarız? A. Üreticinin tavsiye ettiği basınca göre. B. Çevremize sorarak. C. Gözle kontrol yaparak. D. Güvendiğimiz lastik tamircisine sorarak. Lastik hava basıncını e, arkadaşlar üreticinin tavsiye ettiği basınca göre ne yapmamız gerekiyor? Ayarlamamız gerekir. on beşinci sorumuz çok şeritli yollarda sürücüler araçlarını hangi şeritten sürmek zorundadırlar? Yine sınavlarda sık sık geliyor arkadaşlar. Bu soruda hem S R C birde, ikide, üçte, dörtte hepsinde çıkar. A. Gidişe ayrılan şeritlerin boş olanından. B. Gidişe ayrılan şeritlerin en sol solundan. C. Gidişe ayrılan şeritlerin ortasından.
D. Yol ve trafik durumuna göre hızının gerektirdiği şeritten sürmek zorundadırlar. Çok şeritli yollarda sürücüler araçlarını yol ve trafik durumuna göre hızının gerektirdiği şeritlerden sürmelidirler. Cevabımız Denizli seçeneği doğrudur. Tabii ki çok şeritli yollarda sol şeritler devamlı olarak işgal edilmiyor. Sağ şeritler ise arkadaşlar e, yük ve yolcu taşıyan araçlar için ayrılmıştır. Otobüs, kamyon ve tırlar için ayrılmıştır. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. on altıncı sorumuz A E T R'ye göre, sözleşmesine göre yirmi dört saatlik süre içinde sürücünün dinlenme süresi kesintisiz toplam kaç saattir? beş, altı, on bir ve yirmi dört saat arkadaşlar. Tabi burada da on bir saattir arkadaşlar. Kesintisiz e, toplam dinlenme süresi on bir saattir. on yedinci soru, aşağıdakilerden hangisi takograf cihazını tam olarak tanımlar? A. Sürücünün dinlenme sürelerini aldığı ücreti kaydeden cihazdır. B. Sürücünün yaptığı hızı aracının plakasını kaydeden cihazdır. C. Sürücünün çalışma ve dinlenme süreleriyle yaptığı hızı kaydeden cihazdır. D. Sürücünün çalışma sürelerini kaydeden cihazdır. Evet, burada da arkadaşlar dikkat edersek sürücünün çalışma ve dinlenme süreleri ile yaptığı hızı kaydeden cihazdır. Takograf cihazı. Ceyhan seçeneğimiz burada doğrudur. on sekizinci sorumuza bakalım. Benzinli motorda hava filtresi kirli ise ne olur? A. Motor az yağ yakar. B. Motorun gücü artar. C. Motorun gücü azalır. D. Motor çok yağ yakar. E, hava filtresi kirli ise arkadaşlar tabii ki burada motorun gücü azalır. Evet. Ceyhan seçeneğimiz doğrudur. on dokuzuncu sorumuza bakalım. Araç kızaklama halindeyken sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması doğrudur? A. Ayak gazdan çekilir. Lastik kızaklamasını yok etmek için debriyaja basılır ve direksiyon ani şekilde kırılır.
B. Daha iyi çekiş sağlamak için aracın agresif şekilde tepki vermesine mahal vermeden yavaşça gaz verilir. C. Vites küçültülür. D. Gaz pedalından ayak çekilir ve yüzeyle tekrar temasın sağlanması beklenir. Araç kızaklama halindeyken sürücünün yapması gereken e, nedir diye soruyorlar arkadaşlar. Bakın kızaklama yaparken bir kere her şeyden önce ayağımızı gazdan çekiyoruz. Yüzeyle tekrar temasın sağlanmasını beklememiz gerekir. Burada Denizli seçeneğimiz doğrudur. yirminci soru. Düzenlenen poliçeye geçerlilik süresi içerisinde yeni bir şart eklenmesi durumunda hangi belge düzenlenir? A. Yeni poliçe, B. Aşkın poliçe, D. Tecditname, D. Zeyilname. Evet arkadaşlar, zeyilnamedir. Ee, çünkü poliçe yaptınız, tekrar ek bir şart eklemek istiyorsanız zeyilname ile düzenlemeniz, belge düzenlemeniz gerekmektedir. Denizli seçeneğimiz doğrudur. yirmi birinci sorumuz. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre geçiş üstünlüğüne sahip olan araçların görevdeyken birbirleriyle karşılaşmaları halinde geçiş üstünlüğü haklarını ve kavşaklardaki geçiş hakkını sırayla nasıl kullanmalıdırlar diye bir soru sorulmuş. Bakın sınavlarda yine sık sık gelen bir soru. Arkadaşlar burada öncelikle birinci sırada can kurtaran yani ambulans, daha sonra itfaiye, trafik polisi, zabıta aracı, sivil savunma aracı şeklinde e, olmakta. Bakın şıklara baktığımızda öncelikle ilk önce ambulans yani can kurtaran hangi seçenekte var? Bakın burada Bursa seçeneğinde birinci sırada. Bakın burada A seçeneğinde ilk itfaiye vermiş, eledik. C seçeneğinde zabıta verdi, eledik. D seçeneğinde itfaiye verdi, eledik arkadaşlar. Bursa seçeneğimiz doğrudur. yirmi ikinci sorumuza bakalım. Güzel bir soru. Son zamanlarda sık sık yine gelen bir soru. Aksine bir işaret bulunmadıkça sürücülerin bölünmüş yolların hangi bölümüne girmesi yasaktır? A. Karşı yönden gelen trafik için ayrılan bölüme girmek yasaktır. B. Gidişe ayrılan kısmın en sol şeridine girmek yasaktır.
C. Gidişe ayrılan kısmın en sağ şeridine girmek yasaktır. D. Gidişe ayrılan kısmın orta şeridine girmek yasaktır. Evet, bölünmüş karayollarında arkadaşlar biliyorsunuz ki karşı tarafa geçmek nedir? Yasaktır. Yani şurada gördüğünüz gibi buradan bir noludan iki nolu yola geçmek nedir? Yasaktır. Karşı yönden gelen trafik için ayrılmış yol bölümüne girmeleri yasaktır. Adana seçeneğimiz doğrudur. yirmi üçüncü sorumuz yine güzel bir soru. Kuru havada takip mesafesi ne kadar olmalıdır? A. bir saniye kat edilecek yol mesafesi kadar. B. iki saniye kat edilecek yol mesafesi kadar. C. dört saniye kat edilecek yol mesafesi kadar. D. beş saniye kat edilecek yol mesafesi kadar. Kuru havada takip mesafesi arkadaşlar iki saniye de kat edilecek yol mesafesi kadar olmalıdır. Bursa seçeneğimiz doğrudur. yirmi dördüncü sorumuz yine bir trafik sorusu. Şekildeki trafik işareti neyi ifade eder? A. Kasisli yolu. B. Tehlikeli çıkış eğimli yolu. C. Açılan köprüye yaklaşıldığını. D. Zeminde gevşek malzeme bulunduğunu. Evet bakın trafik işaretinin anlamını sormuş. Evet, nedir arkadaşlar? Bu kasisli yola yaklaşıldığını bize bildiriyor. Adana seçeneğimiz doğrudur. yirmi beşinci sorumuz. Kaçakçılıkla mücadele kanununa göre kaçakçılık suçu işlemek amacıyla gerekli hazırlıkların yapılmasına rağmen failin, suçlunun kendi isteği dışında alınan engelleyici önlemler nedeniyle fiilin meydana gelmemesi durumunun tanımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Toplanma, B. Teşekkül, C. Teşebbüs, D. Toplu kaçakçılık. Evet, bakın arkadaşlar burada teşebbüsten bahsetmiş. Ceyhan seçeneği doğrudur. yirmi altıncı sorumuza geçebiliriz. Evet, ticari araç sürücüleri için yasal sınır olarak kabul edilen alkol miktarı en fazla kaç promil olabilir? sıfır, sıfır nokta yirmi, sıfır elli, bir promil. Ticari araç sürücülerinin yasal sınırı sıfır nokta yirmidir arkadaşlar. sıfır nokta elli ise hususi araçlarda geçerlidir.
yirmi yedinci soru, sisli havalarda aracın kayganlık faktörü arttığında ne yapılır? A. Hız kesmeden yola devam edilir. B. Uzun farları yakarak korna çalıp yola devam edilir. C. Kısa farlarla hız kesmeden yola devam edilir. D. Takip mesafesi artırılır. Yolun sağındaki yol çizgisi, çizgi yoksa yolun sağ sınırı takip edilir. Evet arkadaşlar, sisli havalarda kayganlık faktörü arttığında takip mesafesini artırıyoruz. Yolun sağındaki yol çizgisini takip ediyoruz. Çizgide yoksa sağ sınırı takip etmemiz çok çok önemlidir. Denizli seçeneğimiz doğrudur. yirmi sekizinci soru, hangisi fren mesafesinin artmasına neden olmaz? A. Yüksek hız. B. Yolun aşağı eğimli olması. C. Lastiklerin doğru şişirilmiş olması. D. Fazla yük. Bakın çok önemli bir soru yine arkadaşlar. Fren mesafesinin artmasına neden olmayacak hangisidir? Tabii ki lastiklerin doğru şişirilmesi olmaz arkadaşlar. Ceyhan seçeneğimiz doğrudur. yirmi dokuzuncu soru, güvenli sürüş için doğru şişirilmiş lastikler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. İyi fren yapılır. B. Daha iyi viraja girilir. C. Daha az yakıt tüketilir. D. Hepsi. Evet arkadaşlar, lastiklerle ilgili mutlaka bütün sınavlarda yüzde yüz sorular geliyor. Dikkat edelim. Burada hepsi olur arkadaşlar. Hepsi doğrudur. Denizli seçeneği doğrudur. Son sorumuz arkadaşlar bu videomuzda yirmi dokuzuncu S R C bir iki özellikle. Tabii ki S R C üç ve dörtte de çıkıyor bu sorular. Karlı ve buzlu yol kesimlerinde araçların kaymasını önlemek amacıyla öncelikle motordan güç alan tekerleklerine aşağıdakilerden hangisi takılır? Bakın. Evet, A. Çekme halatı, B. Patinaj zinciri, C. Hız sınırlayıcı cihaz, D. Lastik basınç sensörü. Arkadaşlar, karlı ve buzlu yol kesimlerinde araçların kaymasını önlemek için tabii ki patinaj zincirini takıyoruz. Bursa seçeneğimiz doğrudur. Evet arkadaşlar, S R C bir, iki, üç, dört ve beşte tek adres YouTube kanalımız. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinize başarılar diliyorum. yüzde yüz S R C bir, iki, üç, dört özellikle yazılı ve uygulamada çıkacak e, soruları, garantili soruları mutlaka e, sakin bir şekilde çözün arkadaşlar. Sonuna kadar çözün. Sıkılmadan, acele etmeden yüzde yüz başarılı olun. Hepinize Sınavlarınızda üstün başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.